Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel, avukat Ömer Günel, takip ediyor musunuz Kuşadası Belediyesi'ni? Bilmiyorum ama takip edin. Aslında çok güzel hareketler bunlar, K J'si ile çıkmış arkadaşlar. Hakikaten de çok güzel hareketler. Bir haber sunmayacağız. Sadece başkanın bir hareketini anlatmaya çalışacağım size. Başkan haftalık, günlük, aylık Kuşadalılara, kendisini takip edenlere bilgi veriyor sosyal medyasından. Her gün, her hafta, her ay bilgilendirme yapıyor. Bugün güne şöyle başladık. Şöyle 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 yapacağız. Şöyle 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 yaptık diyerek. Çok güzel hareketler bunlar değil mi sizce?
Günaydın. Yeni bir haftaya başlıyoruz. İnşallah sağlıkla, huzurla ve bereketle olur. Ee, bu hafta Cumhuriyet Mahallesi'nde doğalgaz, altyapı ve üst yapı çalışmalarımız devam ediyor. Bir taraftan ASKİ ekipleri içme su hatlarını yeniliyor. Bir taraftan doğalgaz firması doğalgazı döşüyor. Ve bir taraftan da biz artık üst yapı imalatına başlayacağız. Diğer yandan Davutlar'daki çalışmamız aynen devam ediyor. Orada da sona yaklaşıyoruz. Daha sonra Davutlar'daki merkez yolları da yaparak sezon öncesi e, o alanı tamamıyla bitireceğiz. Diğer taraftan eski mahalleler diye bildiğimiz İkioklu, Camiatik, Dağ Mahallesi'ndeki çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Maalesef yağmura yakalandık ama bir daha yakalanmadan hızlı bir şekilde alanı bitirip e, altmış yıldır hiç el değmemiş olan mahalleleri yapıp sizlere teslim edeceğiz. Ve iki bin yirmi üçe güzel güzel eserlerle sizlerle tekrar buluşacağız. İyi haftalar diliyorum.